Ehlibeyt'le ilgili efendim 30'un üzerinde ayeti kerime var. Yani aşağı yukarı 32 ayetin ben bizzat okudum. İmam-ı Ali eserimizde de Ehlibeyt'le ilgili efendim ayetleri orada elhamdülillah koyduk, sıraladık. Ama Haliç'te hatırlarsanız yaptığımız efendim programda Tevhidin Merkezi Ehlibeyt'tir. Orada özellikle 4 tane ayeti kerime bu ayetlerden 30 küsür ayetten 4 ayeti kerimeyi alıp konuşmada bizi takip eden arkadaşlarımıza takdim ettik. O konuşma da benim elimde şu anda. Okuduğum ayetleri dilerseniz şimdi burada okuyalım. Tek tek bu ayetler üzerinde duralım. Cenab-ı Hakk'ın maksadını anlayalım burada. Allah'ın maksadı ne? Bizden ne istiyor? Bunu görelim. Tekrar ediyorum. Yani Allah'ın kastı ortadayken, muradı ortadayken biz bu muradı bir takım görüşlerle efendim ifade etmeye çalışmak çok yanlış, asılsızdır, bidatın kendisidir bu. Evet. Şimdi bir Tathir ayeti: Yüce Allah ancak ve ancak siz Ehlibeyt'ten her türlü pisliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak ister. Değil mi? Ehlibeyt öyle insanlar ki bunlarda vebal, günah, hata, noksan aramak da yanlış. Niye? Allah diyor ki bunlar tertemizdir diyor. Günahsızdır diyor. Sen şimdi hangi mantıkla, hangi gerekçeyle eğer inanıyorsan işin üzerinde duracaksın? Mesela Ehl-i Beyt'e masum deniliyordu. Biz sünni olarak hayır diyorduk. Ama bu ayeti kerimeyi ben okuduktan sonra nasıl bir sünni ki Allah'ın beyanına karşı çıkıyor? Bunun içinde masumiyet yok mu? Ha şimdi buna kalkıyor, birileri kalkıyor, Hazreti Fatıma'ya dil uzatıyor. Seni ahlaksız sen kaç paralık adamsın? Seni Hint fakiri. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ha şimdi bilmem ne adı altında da kalkıyorlar, bu adamları adeta putlaştırıyorlar. Asrı yenilemişler bilmem. Sen kim asrı Lan sen kendini yenile be. Evet, bir başka ayeti kerime. Yani onlarda biz bir kir arayamayız. Bir noksan arayamayız. Bir günah arayamayız. Neden? Ayetle Allah'ın garantisinde. Garantörü bunların Allah. Diğer bir ayet.
Bu da meveddet ayeti. De ki ben bu peygamberliğimi tebliğe karşılık sizden yakınlarıma, yukarıda bahsettiğimiz Ehl-i Beyt'e sevgiden başka hiçbir ücret istemiyorum. Demek edeceğiniz ücret de onları sevmek. Onları seveceksiniz. İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyor ki bu ayeti kerime ile birlikte Allah bize Ehl-i Beyt'i sevmeyi farz kıldı. Bizim yapacağımız ümmet olarak tek iş nedir? Onları sevmektir. Eğer onlardan şek ve şüphedeysen senin tekerin patlamıştır. O gerekçe bu gerekçe olamaz. Niye? Burada kesin hüküm var. İhtimalli bir, hani bizim reyimize bırakılıp da sen ne dersin acaba, bu konuyu kabul eder misin, etmez misin? Bir şey yok. İhtiyari bir takdir yok ortada. İnanacaksın. Ben sizden İslam'ı tebliğe karşılık Ehl-i Beyt'imi sevmenizi istiyorum. Bitti. Bunun daha ötesi yok. Evet. Diğer bir ayeti kerime. Tabi bu konuda İmam-ı Azam'ın, İmam-ı Şafii'nin, İmam Ahmet bin Hanbel'in, İmam Malik'in bize ehli sünnet diye tanıttıkları imamlar da aslında Ehl-i Beyt tarafı olan imamlar. Yanlış anlamayın. İmam-ı Azam'ın enteresan görüşleri var. Tamamen bu batıl akaide karşı çıkıyor. Sebepten de Abbasiler tarafından malumunuz şehit ediliyor. Mübahale ayeti kerimesi bu çok meşhurdur. Kim sana gelen ilimden sonra seninle tartışmaya girerse de ki, gelin oğullarımızı ve oğullarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım ve sonra dua edelim de Allah'ın laneti yalancıların üzerine olsun. Şimdi bunu olayın aslı da şu. Hazreti Fahri Alem İslam'ı tebliğ ederken Necran Hristiyanlarına gidiyor. Gelin siz de Müslüman olun. Müslüman olun ki kurtulasınız. Onlar da ya Muhammed bizim Müslüman olmamıza gerek yok. Yani senin dinine girmemize gerek. Neden? Çünkü biz de sizin gibi Müslümanız. Hazreti Fahri Alem yine tekrar ediyor. Hayır değilsiniz diyor. Çünkü diyor siz bir domuz eti yiyorsunuz. İki, İsa'ya Allah'ın oğlu diyorsunuz. Üç, haça tapıyorsunuz. Bunlar sizde olduğu müddetçe siz Müslüman olamazsınız. Gene itirazla hayır diyorlar. O zaman ayeti kerime iniyor. Diyor ki Allah işte gelin Nefislerimizi, nefislerimizle nefislerinizi, kadınlarımızla kadınlarınızı, çocuklarımızla çocuklarınızı getirelim de kim haksızsa yemin edelim Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Bu ayet-i kerime iniyor. Tamam diyorlar. Madem bu kadar sen iddialısın, bizim de iddiamız var. Din adamlarıyla birlikte lanetleşecekleri meydana geliyorlar. Bunun üzerine onlar Peygamber aleyhisselam ve kiminle beraber olacaksa onları bekliyorlar. Ashabını bekliyorlar. Zanları şu: herhalde Muhammed ileri gelen ne kadar Müslüman varsa alacak, bize biraz da gözdağı verecekler mantığıyla düşünürken bir de uzaktan Allah Allah, Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin önlerinde aleyhissalatu vesselam. Birden hayretler içerisine kalırlar. Yavaş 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 yaklaştıkça güneş gibi ortaya çıkıyorlar. Hemen din adamları sakın ha, bunlarla burada kesinlikle lanetleşmeye girmeyiniz. Yoksa helak olursunuz. Zürriyetiniz tükenir gider. Helak olursunuz. Bunun üzerine Cenab-ı Peygamber Efendimiz'e geliyorlar. Tamam diyorlar. Biz seninle beraber bu lanetleşmeyi yapmayacağız. Ama Müslüman da olmayacağız. İlk cizyemizi verelim, müsaade isteyelim deyip ayrılıyorlar. Şimdi burada enteresan olan Hazreti Allah'ın <clears throat> bu insanlara meydan okumasıyla birlikte yollarının batıl olduğunu beyan etmesi iken bugün diyalogçu müşrik insanlar bunu delil göstererek sanki Müslümanlık, efendime söyleyeyim, onların da önünü açan bir dinmiş gibi takdim etmeye çalışıyorlar. Müthiş bir saptırma var. Asrımız Deccal asrı. Deccal'in iki tane ana vasfı var. <coughs> Deccal döneminin. Bunun bir tanesi ümmet bölük bölük Hristiyan Yahudi olacak. Ama bunlar kendilerini Müslüman kabul edecekler. Okun da yaydan çıktığı gibi dinden çıkacaklar. Sorsan ben Müslümanım diyecekler. İki, Deccal'in ikinci vazifesi de Müslümanlar arasında fitne çıkartarak savaşa vesile olacaklar. Bu çok mühim. Şimdi bu tartışmalarla İslam'ı gündeme getirenlerin haline bakıyoruz. Aynen hadis-i şerifte böyle 2 eşittir 4, 2 çarpı eşittir 2, 4 görüyoruz. Niye? Çünkü hakikatlere ters düşüyorlar, ayetlere ters düşüyorlar, hadis-i şeriflerin beyanına ters düşüyorlar.
Bir ayeti kerime daha okuyacağım buradan. Şimdi haça tapanlara Müslüman diyorlar. Alevi kardeşlerimize de kafir diyorlar. Hadiste beyan edilen işte müşrikler bunlar. Allah bunların şerrinden ümmeti halas eylesin. Ebrar ayeti, bu da İnsan Suresinin 8. ayetinde. Ve ona ihtiyaçları olduğu halde yemeklerini yoksula ve yetime, <coughs> esirlere verirler. Onları doyururlar. Şimdi malumunuz bir insan hakikaten kendi ihtiyacı olan yiyecekti, giyecekti, başkasına bunu mümkün değil vermez. Yani biri de bunu istemeye kalksa, ya ne sen yani bize mi, nedir senin? Baksana bizde başka bir şey var mı filan, iyi de bir fırça atar. Ama Hazreti Fatıma, Hazreti Ali efendilerimiz oruçtu. Yani yiyecek alacak paraları da yok. Yahudiden borç <laughs> alıyorlar, gidiyorlar. İşte pazardan diyelim çörek alıp geliyor, pişiriyor. Akşam vakti de sofraya koyuyor. İftar vaktini bekliyorlar. Tam da bu esnada ayette beyan edildiği gibi bir sail, bir dilenci, bir esir kapıya vuruyor. İşte ben açım, beni doyurun. Şimdi Hazreti Fatıma, Hazreti Ali çöreğe bakıyor, kendileri oruçtu. Kalkıyorlar. Her ikisi ittifakla alıp o ekmeği getirip o saile, o dilenciye ikram ediyorlar. İkinci gün aynısı oluyor. İkinci gün gene sail geliyor, dilenci geliyor. Ona bunu ikram ediyorlar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bu ayeti kerimeyi indiriyor arkadaşlar. Ebrar ayetleri deniliyor bunlara. İnsan suresinin 8. ayeti. Şimdi bunlar hakikaten seçilmiş insan. Kendimizi bir an böyle bir olayla deneyelim. Hangimiz bu fedakarlığı yapabiliriz? Sen zaten yaptığın iş ibadet. Orucu tutuyorsun. Geldi iftar vakti. Sonra onların iftarı da bir hurma. Sahurda yedikleri de bir hurma, iki hurma. Böyle bir efendim metanet, böyle bir sabır, böyle bir kanaat, böyle bir iman. Bunun izahı asla mümkün değil. İşte Ehl-i Beyt bu. Efendim, daha fazla farklı ayet-i kerimeler var ama bu akşamki sohbetimizde bu kadarla iktifa edelim diyorum efendim.